Öyle bir gün bir kuş gördüm bahçede, geldim onu çizdim. Ondan sonra başladı resim şeyi yani. Kuşlar beni çok etkiledi. Etkileyince ben dedim resimleri kalsın mesela. Çoğu ölüyor mesela. Bir tane sarı gelmişti öyle. Bir sene arkadaşlık yaptım onunla. Ondan sonra bir gün baktım ki ölmüş. Ondan sonra dedim lan madem ki ölüyor bunlar, ben de resimlerini yapayım. Kalsın atölyede bir gün lazım olur diye. Öyle başladım. Kitap alıyorum eskicilerden. O kitaplarda kuş resimleri var. Onlara bakıp yapıyorum mesela. Bazılarını tabii gözlemleyip yapıyorum. Serçeler var mesela, bu mahallenin serçeleri. Evde geliyorlar mesela bahçeye. Bahçeye gelenlere öyle göz kararı diyorum, yaparım diyorum. Hem tamirat yapıyorum. Eski mobilya tamiratı benim işim aslında. Boş zamanımda da resme şey diyorum kendime. Hem kahveye gitmiyorum, meyhaneye gitmiyorum. Ne bileyim yani. Oraya gideceğim vakti burada öldürüyorum. Yaşayıp devam edip gidiyoruz yani. Çalı bülbülü, yalı çapkını, kara karga, ne bileyim bir sürü şeyleri gördüm yani. Çocukluktan beri görüyorsun mesela. Bizim köyümüzde eskiden beyaz kargalar vardı mesela. Onlar da azalmış. Her evin çatısına gelir konar onlar. Bekler öyle. Hırsızdır biraz da. Açık bulduğu an girer çalar. Hiç gözünün yaşına bakmaz. Öyle değişik bir kargaydı onlar. Sığırcık gelirdi mesela. Sığırcık deriz. Ekin biçilirdi mesela. O ekinin altına buğdalar düşer. Onlar da gelir onları toplardı. Binlerce ama sürü halinde. Bir kalkar böyle şey olur. Dalga dalga. Şimdilik yok. Çünkü artık samanı ve buğdayı ayırdığı için makineler o şeyi bulamıyor orada o hayvan. Onun için de gitmiyor oralara yani. Bizim o zamanki binlerce gördüğümüz kuş belki şimdi 100 tane vardır, 200 tane vardır. Nereden göreceksin artık? Zor. İlk yaptığında ellerin titriyor. Ne bileyim heyecanlanıyorsun. Nasıl renk buluyorsun? Nasıl bulacaksın? Yine aynı heyecan devam ediyor. Çünkü heyecan olmasa zaten yapamazsın. Çünkü merak ediyorsun ne çıkacak diye. Ya yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye heyecanlanıyorsun. Yani nefesimi tutuyorum mesela. Böyle kilitleniyorum nasıl çizeceğim diye düşünüyorum yani. Vaktimi ayırıyorum işte, hayatımı ona adamışım. En güzel zamanımı ona ayırıyorum yani. Tahtaya yapıyorum. Ben de hiç tuvale yapmadım. Belki beceremem onu. Yani sokaktan geçeni bile bazen gözüm kestirdim yapıyorum. Mesela şu hanımı geçen gün geçiyordu. Öyle çizim dedim, öyle çıktı. <laughs> Belki bir gün tesadüf gelir, bakar işte senin resmin derim. Yani öyle bazen de tesadüf de şey diyorum.